Dostlar hepinize merhaba, Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Fonet Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi. Bir tane kap haberimiz var, bir de grafik analizine bakacağız. Biliyorsunuz ki Fonet Bilgi Teknolojileri yüksek bir e, şekilde kar üstüne kar kattı. Hani e, bir hafta boyunca üst üste tavan yaptığı günler oldu. E haliyle de sert bir düşüş gerçekleştirdi. Geçmiş videolarımıza bakacak olursanız oralardan alınmayacağını, yani elli seviyelerinden alınmayacağını zaten söylemiştik. Bizler yedi T L'den Fonet Bilgi Teknolojileri incelediğimizde otuz otuz beş küsür fiyat beklerken elli altmış liraya kadar çıktı. Şöyle grafiğe de bakacak olursak en son elli sekiz lira yetmiş kuruş görmüş. Bundan sonra da sert bir düşüş gerçekleşmiş. Şu anki güncel fiyatı da yirmi dört lira kırk dört kuruş. Cuma günü kapanışta yüzde altı virgül otuz beşlik bir büyüme gerçekleştirmiş. Bizler regresyon kanalında e, birkaç indikatörde de şöyle ki fiyat aralığımız mevcut. Biz yirmi dört kırk dörtün üstünde şöyle bir trend çizgisi çekecek olursak buradan buraya doğru fiyat bekliyoruz açıkçası. Yani bu da neden şey yapıyoruz? Ee, bizim desteğimiz on dört otuz, direncimiz de kırk beş on altıya kadar çıkacağı yönünde. Şöyle ki e, yirmi yedi ile otuz iki arasında hisse fiyatlanabileceği söz konusu. Grafiğe bakacak olursak buradan da örnek veriyorum, alış yapmış ol-, olsaydık şu fiyata geldiğinde yüzde altmışlık bir kar getirisi sağlayacaktı. Ancak biz Fonet Bilgi Teknolojimi, e, sadece takip listemizde, hani herhangi bir yatırımımız bulunmamakta. Bu video aracılığıyla da kimsenin yatırım yapmasını önermiyorum. E, hisse şu an yani yedi liradan bir ayda yirmi dört liralara, elli liralara kadar çıktı. Sonra düzeltti. Bundan sonraki süreçte ne olur bilemiyorum. Hani kestiremiyorum. Kap haberine gelecek olursak da devre kesici uygulaması başladı. üçüncü ayın yirmi biri iki bin yirmi dört itibariyle Cuma günü devre kesici uygulaması başlamıştır diye e, kamu aydınlatma platformu nokta org nokta tr'ye gittiğinizde herhangi bir hissenin son e, kapa haberine bakabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Açıkçası <clears throat> Fonet buralardan alınır mı? Zaten e, sat sinyali gelmiş, herhangi bir al sinyali vermemiş. Yani bence benim şahsi görüşümü soracak olursanız hani biraz izlemenizde fayda var diyebilirim. Ancak tabii borsa tarafı bu, hani her türlü risk barındırıyor. Örnek veriyorum, buradan almış olsak yirmi dört kırk dörtten hani bir hafta içinde otuz liralara kadar çıkmayacağı ne malum veya da on dört liralara kadar düşmeyeceği garantisi yok. O yüzden Fonet Bilgi Teknolojileri ile alakalı çok fazla konuşmak istemiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Kapımız çaldı, kapıya bakıyorum. Videoyu da kapatıyorum. Bay bay.